Bugün hayallerinize bir adım daha yaklaşmanızı sağlayacak bir konudan bahsedeceğiz. Pasif gelir yaratmanın beş akıllı yolu. Evet, yanlış duymadınız. Kendi işinizin patronu olabilir, uyurken bile para kazanabilirsiniz. Üstelik bu yöntemler herkesin yapabileceği kadar basit ve erişilebilir. Hazırsanız başlıyoruz. Hadi not defterlerinizi alın ve bu altın değerindeki fikirleri kaçırmayın. Yatırım yaparak pasif gelir elde etmek. Para kazanmanın en klasik ama etkili yollarından biri paranızı sizin için çalıştırmaktır. Mesela borsa veya temettü hisseleriyle başlayabilirsiniz. Temettü hisseleri size düzenli olarak kar payı ödeyen şirket hisseleridir. Diyelim ki bir şirkete yatırım yaptınız. O şirket kar ettikçe siz de her yıl belirli bir gelir elde edersiniz. Küçük bir örnek verelim. Ayşe biriktirdiği birkaç bin lirayla bir temettü hissesine yatırım yaptı. Şimdi her yıl ek gelir olarak yüzlerce lira kazanıyor. Peki nasıl başlayacaksınız? Önce bir yatırım hesabı açın. Bankanızla ya da bir aracı kurumla görüşebilirsiniz. Ardından bütçenize uygun hisseleri araştırın. Unutmayın, küçük miktarla başlamak bile büyük bir fark yaratabilir. Önemli olan ilk adımı atmak. İkinci el ürün satışı. Evet, yanlış duymadınız. Evinizdeki kullanılmayan eşyalar sizin için birer altın madeni olabilir. Kıyafetler, eski elektronik cihazlar, kitaplar ya da artık kullanmadığınız mutfak eşyaları. Bunları Letgo, Dolap ya da Sahibinden gibi platformlarda satarak ek gelir elde edebilirsiniz. Bu yöntemin en güzel yanı hiçbir sermaye gerektirmemesi. Herkesin evinde satılacak bir şeyler mutlaka vardır. Mesela Mehmet evindeki eski bir oyun konsolunu sattı ve birkaç bin lira kazandı. Bu parayı bir kenara koyarak yatırım için kullandı. Siz de evinizde bir tur atın, kullanmadığınız eşyaları listeleyin ve fotoğraflarını çekip bu platformlara yükleyin. Fiyat belirlerken eşyanın durumuna ve piyasa değerine dikkat edin. Birkaç satıştan sonra bu işin ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. İçerik üretimiyle gelir elde etmek. Günümüzde sosyal medya herkes için bir gelir kapısı. YouTube, TikTok ya da Instagram'da içerik üreterek para kazanabilirsiniz. Özel bir yeteneğiniz olmasına gerek yok. Mesela pratik yemek tarifleri, günlük yaşam hileleri ya da sevdiğiniz bir hobiyi paylaşabilirsiniz. Önemli olan düzenli içerik üretmek ve izleyicilerinizle bağ kurmak. Örneğin Zeynep hobi olarak yaptığı el işlerini Instagram'da paylaşmaya başladı. Kısa sürede takipçi sayısı arttı ve markalardan sponsorluk teklifleri aldı. Şimdi sadece videolar çekerek ayda binlerce lira kazanıyor. Siz de telefonunuzu elinize alın, bir konuda içerik üretmeye başlayın. İlk başlarda basit videolar çekebilirsiniz. Zamanla daha profesyonel hale gelirsiniz. Unutmayın, her büyük YouTuber ya da influencer bir gün sıfırdan başladı. Anket ve görev uygulamaları. Evet, koltuğunuzda otururken bile para kazanabilirsiniz.
Swagbucks, Toluna ya da Yandex Toloka gibi uygulamalar anket doldurarak ya da basit görevler yaparak gelir elde etme fırsatı sunuyor. Bu uygulamalarda markaların anketlerine katılarak ya da küçük görevleri tamamlayarak puan kazanıyorsunuz. Bu puanları daha sonra nakite çevirebiliyorsunuz. Örneğin Elif her akşam yarım saatini bu uygulamalara ayırıyor ve ayda birkaç yüz lira ek gelir elde ediyor. Bu yöntemin en güzel yanı herhangi bir beceri ya da sermaye gerektirmemesi. Tek ihtiyacınız bir akıllı telefon ve internet bağlantısı. Hemen bu uygulamaları indirin, üye olun ve görevlere göz atın. Boş vakitlerinizi paraya çevirmek bu kadar kolay. Beşinci ve son yöntemimiz. Beceri paylaşımı. Herkesin bir konuda iyi olduğu bir şey vardır. Yazı yazmak, basit bir logo tasarlamak, çeviri yapmak ya da seslendirme gibi becerilerinizi Fiverr ya da Bionluk gibi platformlarda satabilirsiniz. Özel bir yeteneğiniz yoksa bile endişelenmeyin. Mesela internetten araştırma yapmak, veri girişi yapmak ya da sosyal medya gönderileri planlamak gibi basit hizmetler sunabilirsiniz. Örneğin Ali üniversite öğrencisiyken Fiverr'da İngilizce Türkçe çeviri hizmeti vermeye başladı. Şimdi bu işten ayda binlerce lira kazanıyor ve kendi işinin patronu. Siz de bu platformlara üye olun, profilinizi oluşturun ve sunabileceğiniz hizmetleri listeleyin. İlk işinizi aldıktan sonra gerisi çorap söküğü gibi gelecek. İşte size pasif gelir yaratmanın beş akıllı yolu. Yatırım yapmak, ikinci el eşya satışı, içerik üretimi, anket uygulamaları ve beceri paylaşımı. Bu yöntemlerden biri mutlaka size uygun. Önemli olan harekete geçmek. Hemen bugün bir adım atın. Belki evdeki eski eşyaları satarak başlayabilirsiniz. Belki de bir YouTube kanalı açarsınız. Unutmayın, zenginlik küçük adımlarla başlar. Siz bu yöntemlerden hangisini deneyeceksiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, akıllı yaşayın.